Merhaba değerli üreticilerimiz. Bugün Suruç Karacaören'den değerli üreticilerimizle bir araya geldik. Zeytin bahçelerimizdeyiz, zeytin arazilerimizdeyiz. Kontroller sırasında yaşlanmış olduğumuz güzellikleri siz üreticilerimize paylaşmaya günden güne devam ediyoruz. Değerli üreticilerimiz Abdullah Yıldız ve e, Mehmet Bey burada. Mehmet Bey daha önceki ilaçlamadan ağacın durumunda var olan şeylerden bahsetti bize. Yapmış olduğumuz uygulamalardan sonra da sonuçları sizlerle paylaşacağız. Abdullah abi, daha önceden biz yapmış olduğumuz bu ağaçlardaki görmüş olduğumuz sorunlar vardı değil mi? Kurumaya yüz tutma, dallardan çalışmaması.
Kurumaya yüz, yüz tutma vardı. Mesela buralar çıplak kalmıştı.
Evet.
Sararma vardı.
Aha.
Ee, yaklaşık bir ay oldu mu serptik? Bir, bir ay yakın oldu ilaç serptik.
Bir ay önce evet.
Bir ay sonra da şu anda şu gördüğünüz şeylerde filizleme açmış.
Evet. Aynen. Taze sürgünler atmaya başlamış.
Taze sürgünler atmış, filizleme vermiş.
Şu şekilde gösterebilirsiniz Nuri Bey.
Yani ağaç tekrar sanki canlanmış.
Ne hayat bulmuş.
He, hayat bulmuş yani.
Yeşermeye başlamış.
Yeşermeye başlamış. Burayı gösterebilirsiniz Nuri Bey.
Kullanım. Evet. Şöyle gösterebilirsiniz.
Şunu.
Taze atmış olduğu sürgünleri şuradan tekrardan görebilirsiniz.
Abi bu ağaç yüzde sekseni bitmişti yani.
Del. Değil mi?
Şu anda e, yeşermeye başladı. İnşallah ilaçlar iyi olur.
Daha da güzel bir şekilde.
Agrovida'nın ilaçları güzeldir.
Evet. Bunu tüm üreticilerimize buradan zaten tavsiye ediyoruz.
He.
Değerli üreticilerimiz, kullanmış olduğumuz ürünlerden bahsedelim. Müthiş şekilde taze sürgün yapan güzel bir Copper dediğimiz bakırımız var elimizde. Bunun yanında Amino beş artı N yirmi bir ve İdafos ürünleriyle güzel bir takviye yapıp özellikle de Oliva, zeytine özel ürünümüz olan olivayı kullanaraktan güzel bir şekilde sonuçları siz değerli üreticilerimizle günden güne paylaşacağız. Kendinize bakın, iyi bakın, hoşça kalın, esenlikle kalın. Görüşmek üzere.